Arkadaşlar bugün Minecraft bir sekiz server nasıl kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, ben niye bir sekiz e, server kurmayı gösteriyorum? Niye bir yedi değil? Niye bir beş değil? Çünkü arkadaşlar sadece bir yedi var. Hemen başlayalım. Minecraft'ın kendi sitesine giriyoruz. Minecraft nokta net. Buradan gördüğünüz gibi ana sayfasındayım. Get Minecraft'ın altında şöyle bir yer olacak. O değil de onun altında şuna tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Ee, sonra aşağı iniyoruz. Buradan aşağıya. Multiplayer server diyor. Gördüğünüz gibi burada böyle. Şurada şurada bir sekiz sekiz yazıyorsa yani bir sekizdir. Tıklıyoruz bir kere. Arka planda Skype yükleniyor. Hata verdi. Neyse. Şunu en alta alayım. Ee, iniyor. İnsin. Ben inince e, şey yaparım. O yine dursun. Ben inince gelirim. Evet arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi indi. Şimdi sağ tık yapıp klasörde aç diyorum. Tabii sizin bunu yapmanıza gerek yok. Şu bandicam'i alta alayım. Şuradan yeni bir klasör oluşturuyoruz arkadaşlar. İsmini herhangi bir şey koyabilirsiniz. Ben server koyuyorum. Açalım bunun içine. Şuradaki şeyi içine atalım. Tamam, bununla işimiz bitti. Şurada Hamachi yükleniyor. Arkadaşlar ama Hamachi dikkat edin. Tamam. Sonra e, bir de bir şeye ihtiyacımız vardı. Başlata ihtiyacımız vardı. Şuradaki şeyi kopyalıyoruz. Ee, sonra bir metin belgesi oluşturuyoruz. Metin belgesi. İsmini baş, ben şimdilik başlat koydum. Açıyoruz içini. Yapıştırıyoruz bunu. Şimdi dosya diyoruz. Farklı kaydet diyoruz. Ee, başlat nokta bat koyuyoruz sonra arkadaşlar. Sonra nokta bat koymayı unutmayın ama şu başlat yerine istediğinizi yazabilirsiniz. Tamam, bunu kapatabilirim. Şimdi silebilirim. Şimdi şunu bir başlatayım ben. Hemen başlasın.
Hata olduğunu söylüyor. Neyse, hata hataysa hata. Burada bir şeyler falan gelecektir. Buradan E U L'aya giriyoruz. Buradaki false'ı true yapıyoruz. Kaydediyoruz. Tekrar e, yapıyoruz aynısını, açıyoruz. Gördüğünüz gibi bir şey açıldı. Hala yüklenmeye devam ediyor. Yüklensin, biraz bekleyelim. Bekleyelim biraz. Belki e, şey biraz daha dosya yüklenebilir. Bekliyorum. Hadi. Ne ya? Şu tamam, bu kadar yeter. Ee, şimdi şunu kapatabiliriz. Kapat. Server'a giriyoruz. Hmm, şuradaki mod mod D bilmem bir şey. Bunun e, istediğinizi yazabilirsiniz. Bu server'ın ismi. Gereksiz net yaptım ben. Difficulty sıfır, yani mesela sıfır yaparsanız hiç canavar çıkmaz. bir yaparsanız yani oyununuzun zorluk seviyesi en fazla üç var. Ben sıfıra ayarlıyorum. Game mode sıfır ayarlıyorum. Maksimum oyuncu elli git. elli. Time ee, tamam, bunlar tamam. Text, arkadaşlar e, texture pack ko koyacaksanız buraya texture pack'in linkini yapıştırın. False ve false. False'ı da koydum. Evet, online mod false. Arkadaşlar, bu online mod premium hesapla ilgili. False yaparsanız her, her şeye girebilirsiniz. True yaparsanız e, sadece premium hesapla girebilirsiniz. Hardcore false, tamam. Spawn, spawn unknown. Buraya Hamachi'nin I P'nizi yapış, yapıştırıyorsunuz ama ben öyle yapmayacağım. Ben direkt I P çıkın I P Chicken I P miydi? I P Chicken'dı galiba. Ha. Şunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Şimdi bir tane boşluk. Gördüğünüz gibi başka var mı? Ee, arkadaşlar bu server'ı neyse onu ellemeyin. Ee, tamam bu kadar. Galiba bu kadar. Aynen. Kaydet diyoruz. Sonra e, şuradan yüzde update nokta yüzde update'e giriyoruz. E, Minecraft'a giriyoruz. Save diyoruz. Buradan bir tanesini seçiyoruz. Ben Hero City'yi seçeceğim. Kopyalıyorum. Ben arkadaşlar ben kopyalıyorum, merak etmeyin. Yani C T R L V yaptığım için size kopyala falan yazmıyorum. Yüklendi. Hero City diye şunu buraya alıyorum. Hero City sağ tık yapıyorum. İsmini World, World koyuyorum. Enter'lıyorum. Bunun ismi tamam. Başlat. Tamam. Şunun ismini Start butonu. Start butonu koydum. Ee, buna ilk Minecraft'ımıza girelim. Bu server kalsın. Silmeyin falan. Minecraft giriyorum. Ama video çok hızlı oldu. Neyse Minecraft açılsın, ben, açılsın ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Gördüğünüz gibi Minecraft'a girdim. Şimdi çok oyuncu diyorum. Doğrudan bağlan. Şunu sileyim. Buraya I P yapıştıracaksınız. Buradan ben hemen I P alayım. I P kopyala diyorum. Yapıştırıyorum. Aa, server açmadık. Server açmak için de start butonuna basıyoruz. Bir kere. Arkadaşlar benim I P yazdığım yere siz Hamachi I P'nizi yazacaksınız. Benim gibi yapmayın yani. Ben Hamachi olmadığından Şu bir açılırsa sevineceğim. Neyse, açılsın, ben geliyorum. Hemen. Neyse arkadaşlar. Ee, ben de o start butonu çalışmıyor. Niye, neden? Çünkü e, bir bozukluk oldu ama sizde çalışacaktır. Galiba Hamachi I P'm girmediğimden dolayı. Ah, server ne? Benim masa üstüymüş. Buradan çektim. Neyse arkadaşlar, e, siz gireceksinizdir. E, neyse bir videonun daha sonuna geldik. on dakika olmuş. on saniye sonra on dakika. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben siz diyorum, hayat atmayı unutmayın.